Merhabalar, ben radyoloji uzmanı Doktor İlknur Öztürk. Ee, Özel Musa Gül Hastanesi'nde radyoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım şu anda. Ee, iki bin yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Ee, Daha sonra iki bin dörtte Kırıkkale Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde radyoloji ihtisasımı bitirdim. Yaklaşık yirmi bir yıldır bu mesleğin içerisindeyim.
Efendim, ultrason nedir? Bilinen bir zararı var mıdır?
Ultrasonografi, insan kulağının işitemeyeceği kadar yüksek frekanslı ses dalgaları ile çalışan ve vücut içi yapıların ve yumuşak dokuların görüntülenmesini sağlayan bir yöntemdir. Ultrasonografide X ışınları yani iyonizan radyasyon kullanılmadığı için bilinen hiçbir zararı yoktur. Çok kolay, güvenilir, her yaşta, herkese, gebeler dahil yapılabilir.
İlknur Hanım, ultrason hangi hastalıklarda kullanılır?
Ultrasonografi tıbbın hemen hemen her dalında kullanmaktayız. Özellikle kadın doğumda, gebelik takibinde, gebeliğin ayrıntılı incelenmesinde, anne karnındaki bebeğin hastalıklarının saptanmasında kullanılır. Ee, yine e, tiroid, paratiroid yani guatr incelemelerinde, karın içi organların incelenmesinde, karaciğer, safra yolları, e, idrar yolları, rahim ve yumurtalıkların değerlendirilmesinde, özellikle bebeklerde bir ve iki aylıkken e, doğumsal kalça çıkığının erken saptanmasında e, ve kardiyolojide kalp kapakçıklarının ve kalbin fonksiyonlarının değerlendirilmesinde, erkeklerde yine prostat, varikosel gibi hastalıkların değerlendirilmesinde kullanmaktayız. Yine kadınlarda e, meme kanserinin erken tespitinde, memedeki kitlelerin varlığında da ultrasonografi kullanılmaktadır. E, vücutta herhangi bir şişlik, ağrı, enfeksiyon durumlarında e, ve damarsal yapıları incelemede de kullanmaktayız.
Peki efendim, renkli Doppler ultrason nedir ve hangi hastalıkların tedavisinde kullanılır?
E, renkli Doppler ultrason özellikle organların, kan damarların ve herhangi bir kitlenin e, varlığında e, damarsal yapıları incelemek için kullanmaktayız. E, burada e, damarlar içerisindeki kan akımının miktarı, e, hızı değerlendirilir ve buna bakarak da e, damarlardaki tıkanıklıklar, Damar tıkanıklıkları, özellikle varisler, e, organları besleyen damarların incelenmesinde, e, kitlelerin damarsal yapıların incelenmesinde renkli Doppler ultrasonu kullanmaktayız. Renkli Doppler ultrasonografi de yine X ışınları içermediği için herhangi bir zararı yoktur ve herkese yapılabilir. E, tiroid, paratiroid, boyun, e, yumuşak dokuların incelenmesinde herhangi bir hazırlığa gerek yoktur. O bölgenin temiz olması yeterlidir. Ancak batın dediğimiz tüm batın ve üst batın incelemelerinde hastanın aç olması gerekir. Bu özellikle safra kesesi için sekiz saat açlık zorunluluktur. Yine e, bağırsaktaki e, gaz ve gayta artıkları görüntü kalitesini bozacağı için de aç olmasını istiyoruz. E, ayrıca tüm abdomen ultrason dediğimiz ve pelvik incelemelerde hastanın bir de idrara sıkışık olması gerekiyor. O da idrar kesesi e, idrar ile dolu, dolu olduğu zaman e, bağırsakları iterek rahim ve yumurtalıkların, prostatın daha ayrıntılı görüntülenmesini sağlıyor. E, meme ultrasonografisinde yine adetten sonraki ilk hafta içinde yapılmasını öneriyoruz. E, transvajinal ultrasonografide de hastaların e, özellikle adet kanamasının olmadığı herhangi bir dönem yapılabilir. E, renkli Doppler ultrasonografilerinde de herhangi bir hazırlığa gerek yoktur.